Merhaba çocuklar. Harika Panda oyunlarına devam ediyorum. Bebek Panda serilerimdeyim. Onun dünyasından bir oyun seçeceğiz. Şimdi bakalım neler varmış. Bizim oynadığımızı biliyorsunuz, otel ve yemek partisini oynamıştım. Şimdi de ne seçelim biliyor musunuz? Ben aslında karar verdim. Şöyle bir hemen kısacık geçeyim. Şunu merak ettim. Bebek Panda Ocean Doctor, yani okyanus doktoru.
Start downloading. You downloading.
Bakalım.
Let's try something else.
Yüklüyor ve biraz sonra çıkacak. Biliyorsunuz bu şekilde yüklüyorduk. Burada bir sürü oyunları var.
Download is complete.
Şimdi sayacak.
Let's start playing the game.
üç, iki, bir ve başlıyoruz. Okyanusun altındayız ve bir arkamda balina var. Dev bir balina. Bakalım. Oo, yüzdürüyoruz. Oo, çok güzel. Onları ne yapacağım, balıkları? Ha, bunun ihtiyacı var. Tamam. Oo, sen hasta mı oldun? Yo, hasta değilsin.
What's wrong with the clam?
Sana yardım edeceğim. Sen çok kirlenmişsin. Temizleyeceğim seni, korkma.
The clam got a lot of trash inside its shell.
Anladım.
We need to help.
Sana insanlar çöplerini dökmüş. Şimdi seni temizleyeceğim. Hiç meraklanma. Bak, bekle. Önce şu çöplerini bir atalım, tamam mı? Plastik ve camları buraya. Ay, muz da mı attılar? Anlayamıyorum böyle insanları. Lütfen çevremizi kirletmeyelim diye kaç kere söyleniyor. Neden kirletiyorsunuz? Bakın bu denizdeki canlılara yazık değil mi? Bu pilleri de pil kutusuna atalım ve midyemizi temizleyelim. Hmm, bir de fırçalayalım. Tabii ki kalıntılar kalmış. Senin kalıntılarını da temizliyorum. Hiç korkma midyecik, şimdi tertemiz olacaksın. Şurada küçük bir şey kaldı. Tamam. Mutlu musun?
Let's help the clam dress up.
He, tamam. Şöyle etrafına da bir süs yapalım. Bir de boynuz takalım mı sana? Bir de kanat yapalım bence. Al bakalım. Bir de bu. Kanat değilmiş bu, boynuzmuş, pardon. Yıldızı da saç tokanı yapalım.
The clam is hungry. Let's feed it.
Hmm, evet, şimdi de yemek yemek istiyor.
Ben çok acıktım, bana besler misin?
Tabii ki beslerim. Al bakalım. Bir tane daha al. Aferin.
Biraz daha ver, biraz daha ver. Çok açım.
Tamam, geliyor. Al. Al bakalım.
No, doydum gibi. Çok teşekkür ederim, Sana. İyi ki geldin. Al sana hediye.
Gördünüz mü, bana inci verdi. Teşekkür ederim sana midye. Görüşürüz.
Where do we need to go to rescue the ocean critter?
Gitmek zorundayım, tamam mı?
Let's take a look.
Çünkü daha beni bekleyen bir sürü hasta hayvancık var. Hoşça kal.
Görüşürüz. Yine gel.
Oo, biri daha hasta. Dur bakayım, yardım edeceğim sana da. Ne oldu? Bu elektrik balığı mı acaba? Bir şey deniyordu ama.
What's wrong with the anglerfish?
Merhaba, nasılsın? Biraz hasta gözüküyorsun. Oo, sana da mı çöp attılar? Ve sen, sen demiri yemeye mi kalktın?
The anglerfish broke his tooth.
Dişlerin mi kırıldı? Onu yiyeyim dedim. Ondan sonra demirmiş, bilemedim, dişlerim mahvoldu pandacık. Hadi onları temizle ne olursun. Çok kötü acıtıyor canımı. Tamam, hallederiz. Bir dakika bekle. Önce şöyle bir macun sıkayım. Sonra da bir temizleyeyim senin dişlerini. Oo, kılçık da girmiş. Oo, muz, muz kabukları. Demin de muz kabuğu vardı biliyor musun? Midyeyi rahatsız ediyordu. Kırık dişlerin de var. Şimdi şunları bir alalım. Bir dakika dur. O çürüklerini tedavi edelim. Evet, acımayacak. Korkma, korkma. Hmm, şimdi şu çürükleri çekmek zorundayım. Oo, canımı sakın acıtma. Üç tanesi benim canımı çok acıtıyor. Yukarıdaki ve alttaki dişim. Onları acıtmadan çeker misin? Ya lütfen sen korkma, bana güven dedim ya. Bak inan, bu onlardan kurtulmanı sağlayacak bak. Şimdi hazır ol. Hop. Gördün mü? Ben sana hiç acımayacak dedim. Hadi bakalım. Hop. Bundan da kurtuldun. Ve bundan da kurtuluyorsun. Evet, kurtardım seni. Oo, çok şükür ağrılarım geçti. Onların yerine yeni diş takar mısın? Tabii ki takarım. Bak şimdi. Şu dişin yerine bu iyi gider. Şu dişe de bunu takalım. Ve şu büyük dişi de yerine koyalım.
The tooth is mended.
Çok güzel oldum. Teşekkürler.
Let's feed him.
Biraz da acıktım biliyor musun? Ee, onu yiyeyim derken dişlerim gitti. Şimdi çok korkuyorum. Bana bir şeyler yedirir misin panda? Tabii ki yediririm. Al bakalım. Hoppa. Al bakalım. <laughs> Aferin sana. Hoppa. Hoppa. Ve son. Al. Evet, seni de kurtardık. Şimdi gitmek zorundayım biliyor musun?
Where do we need to go to rescue the ocean critter?
Ee, çünkü bir sürü balık beni bekliyor.
Let's take a look.
Üzülme, tamam, yine gelirim. Sen bana kalp mi verdin? Teşekkür ederim. Tekrar gelir misin? Sana ne oldu? Dur, sana da yardımcı olacağım. Seni kim bu hale getirdi?
Oh no! The manta ray is trapped.
Oo, hayır olamaz. Çok üzgünüm. Seni kurtarmak istiyorum.
Çok kötü bir balıkçılar bana ağ attılar ve takıldım, çıkamıyorum. Bana yardım etmen gerekiyor. Çok çaresizim.
Ben seni kurtaracağım. Şimdi bu önce bu ağları keselim, tamam mı? Hiç canın acımayacak, korkma. Yavaş, hiç kıpırdamamalısın. Bak, kurtuldun.
Let's look and find the manta ray's heart.
Aa, dur bakayım bir. Bir şeyler var senin kalbinde.
Not good. The manta ray has no heartbeat.
Evet. Heyecandan olsa gerek. Dur şimdi ben çaresine bakacağım.
We need to use the defibrillator.
Şimdi sana bir masaj, kalp masajı yapacağım. Tamam mı? Şok vereceğim ve daha canlı olacaksın. Hazır mısın?
Hazırım. Bekliyorum.
Hop. Dur. Bir tane daha yapacağım. Gene hazır ol.
Tamam, bekliyorum.
Hop. Ve sonuncu geliyor. Dayan.
Tamam.
Bak, gördün mü, kalbin artık eskisi gibi atıyor.
The manta ray...
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
The manta ray wants to eat.
<gasps> Sen de mi acıktın?
Let's give it some food.
Evet, çok açım, çok. Karnım zil çalıyor. Hadi beni besler misin?
Tabii ki. Oo, baksana bir sürü veriyorum. Güzel mi? Evet. Al bakayım. Bir de şunları al. Ve son geliyor. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Hoş geldin.
Evet, buradan da gitmek zorundayım. Diğer balıklar ve hayvanlar beni bekliyor. Görüşürüz, tamam mı? Tekrar gelirim. Oo, kocaman bir balina, neyin var senin? Ne oldu sana? Ne oldu? Hadi söylesene, yardımcı olmak istiyorum.
What's wrong with the whale?
Sorma. Bir sürü atık çöpler geldi ve ben onları yedim.
Oh dear, the whale has eaten a lot of trash. We need to clean his stomach out.
Yedikten sonra beni görmeliydin. Çok ağrım var.
Help remove the trash from the whale's stomach.
Karnım çok ağrıyor. Görüyorsun değil mi doktor? Doktor, bana yardım etmelisin. Tamam, yardım edeceğim. Ne yazık ki atık maddelerden yemişsin, kimyasal maddelerden. Şimdi bunları bağırsağından şöyle çıkarmak zorundayız. Evet, bu çıktı. Sıra bunda. Bu şekilde. Ve yakındakiler çok basit çıkacak. Biraz sık dişini ve çıktılar. Şimdi bir de bu akıntılarla kalan kalıntıları suyla temizlemeliyim. Dayanıyorsun değil mi? Evet, bekliyorum. Acele et. Karnım çok ağrıyor. Buradakiler bayağı çokmuş.
Tamam. Bak temizlendin.
The whale's stomach is clean.
Sen de mi acıktın yoksa?
It's healthy now.
Oo, oo, hem de ne kadar çok acıktım.
The whale is hungry. He wants to eat a lot.
Çok fena açım. Bana ne getirdin? Oh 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 oh. Bunların hepsini yiyorsun. Ne kadar çok yiyorsun. Al bakayım. Yeterli gibi. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim. O kadar mutlu ettin ki beni panda. Seni çok seviyorum.
Animals will protect you.
Evet, okyanus hayvanlarını kurtardın diye bana ödül veriyor. Tabii ki bu canlılar hepimizin, doğadaki bütün canlıları seviyoruz.
Where do we need to go to rescue the ocean critters?
Tekrar görüşürüz balina. Artık gitmek zorundayım.
Let's take a look.
Bakalım başka hangi hayvan beni bekliyor? Hmm, sana yardım etmiştim. O zaman oyunumuz burada tamam diyoruz. Demek ki panda okyanustaki hayvanları bu kadar kurtarıyor. Şimdilik bu kadar yaptık. Diğer oyunları var değil mi çocuklar? Onları merak ediyorsunuz.
Where do we need to go to rescue the ocean critter?
Ben de merak ediyorum. Bu panda serileri sınırsız sayıda oyun içermektedir.
Let's take a look.
Çok eğlencelidir. Siz benim bu videolarımı izliyorsunuz ya. Bir de abone olursanız bundan sonraki bütün panda oyunlarını göreceksiniz. Bu zamana kadar videoyu izlediyseniz alta bir yorum yazmanızı istiyorum. Bir kalp bırakır mısınız? Sizleri çok seviyorum çocuklar. Abone olmayı sakın unutmayın, oldu mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.